Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhabalar. Bugün birçok kişinin merak ettiği alışveriş merkezinde güvenlik olmak mı daha avantajlı, dezavantajlı, yoksa şantiyede çalışmak mı daha avantajlı, dezavantajlı? Bu soruların cevabını hep birlikte arayacağız. Ama öncesinde her zaman yaptığımız gibi çayımızı, kahvemizi alıp gelelim. Yine güzel, bilgilendirici bir videoda baş başa kalalım. Hadi bakalım. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi A V M güvenliği mi, şantiye güvenliği mi, biz bu konuyu bir ele alalım. Ben videodan öncesinde bir ön hazırlık yaptım. Tabii ki yine hazırlığın yanında doğaçlama olarak bir şeyler anlatarak devam edeceğiz. Ee, avantajları ve dezavantajları şeklinde hem A V M güvenliğini hem de şantiye güvenliğini, e, kıyaslamaya çalıştım. Öncelikle mesela en çok karşılaştığımız için alışveriş merkezlerinde, A V M'lerde çalışan güvenliklerden yola çıkalım. Avantajları nedir, dezavantajları nedir? Buralara madde madde yazmışım. Bunlar üzerinden konuşalım. Şimdi A V M'de çalışan özel güvenlik görevlisinin avantajlarından bir tanesini şunu yazmışım. Kapalı ve kontrollü ortam. Şimdi bundan kastımız nedir? Mesela yazın serin olur alışveriş merkezleri ya da kışın sıcak olur. Bu sebepten dolayı siz hava şartlarından <clears throat> çok pardon etkilenmezsiniz. Yani alışveriş merkezinin avantajlarından, e, en öne çıkanı budur. Ziyaretçi yoğunluğu, e, bellidir. Sabit ve düzenlidir. Yani herhangi bir, e, karmaşa vesaire yoktur. Belli bir düzen halinde dersiniz ki hafta içi, örnek veriyorum, pazartesi, salı biraz sakiniz. Cumartesi, pazar biraz daha yoğun. Buna göre ek tedbirler almak daha kolaydır. Yani birazcık daha, e, ziyaretçi sayısı planlı, düzenlidir. Onun dışında ekip sayısı yüksektir. Yani alışveriş merkezinde çalışırken işte depo girişidir, A kapısı, B kapısı, C kapısı vesaire kaç tane kapısı varsa burada personel sayısı fazladır. E, ikişer kişi olabilir, üçer kişi olabilir ya da bir destek istediğinizde, bir telsizle irtibat, haberleşme sağladığınızda size, e, desteğe gelecek arkadaş sayınız, ekip sayınız, e, daha yüksektir alışveriş merkezlerinde. Bir de, e, şöyle bir avantajı da oluyor. E, biliyorsunuz ki bazı olayları kanıtlamak açısından kameralar önemli, e, bir unsur oluyor. Teknik ve kamera odası alışveriş merkezlerinde, e, yüzde doksan dokuzunda, hatta neredeyse tamamında mevcut. Bu öyle de bir avantajı var. Bir diğer Avantaj da benim hani sizlere önerdiğim, e, müşterilerle, vatandaşlarla, ziyaretçilerle sürekli yüz yüze geldiğiniz için, sürekli iletişim kurduğunuz için, e, birazcık da iletişim becerisini yükseltiyor. Bir de hani alışveriş merkezine bir saldırı, çatışma olasılığı bir tık daha az, daha risk olarak az bir yer. Bunları böyle anlatabiliriz. E, dezavantajlarına geçelim. Evet, mesela dezavantajları alışveriş merkezinde çalışan arkadaşlarım en çok dile getirdiği, e, konulardan bir tanesi çok uzun süreler ayakta kalmak. Evet, bu gerçekten büyük bir dezavantaj alışveriş merkezinde çalışan personeller için. Artı olarak da bir de şöyle bir unsur var. Evet, biz, e, düzenli bir, e, ziyaretçi portföyü var diyoruz. Düzenli bir ziyaretçi sayısı var diyoruz ama bu kalabalık yoğunluğu bazen personeli bunaltabiliyor. Dezavantajlarından bir tanesini, hani bu bir nevi avantaj, bir nevi dezavantaj. Nereden baktığınıza bağlı olayın, ama genel olarak düşündüğümüzde de her zaman personelin aynı performansla, aynı, e, ruh haliyle, kafa yapısıyla çalışabileceğini söylememiz çok mümkün değil. Bundan dolayı da bu yoğun insan kalabalığı ve yoğun sürekli iletişim bazen insanı yıpratabiliyor, yorabiliyor. Bu da dezavantajlarından bir tanesi. Bir de hırsızlık vakaları biraz fazla olabiliyor alışveriş merkezlerinde. Bunların önüne geçmesi hani sizden bekleniyor. Mağazaların sorumlulukları var. İşte hani ticari baskılar ve mağaza baskıları diyebilirim bunlara dezavantajları olarak. Ee, bir de kamera ve rapor yükü fazladır. Evet, herhangi bir olay olduğunda işte kameradan inceleme yapmanız gerekir, bir rapor yazmanız gerekir vesaire. Bunlar da dezavantajlarından bir tanesi. Ee, bir diğer dezavantaj da ben hani bunu buraya eklememişim, buraya yazmamışım ama ben kendim şu anda eklemek istiyorum. Doğaçlama olarak giderken, e, aklıma geldi. E, bazı sıkıntılardan bir tanesi de işte çantasını X-ray'e bırakmak istemeyenler, üzerindeki metalleri bırakmak istemeyenler ya da çantasında bir şey tespit ediyorsunuz, bunu vermek istemeyenler, zorluk çıkartanlar. Bunlar da alışveriş merkezinin dezavantajlarından, zorluklarından, e, birkaçı olarak geçebiliriz. Şimdi bir de şantiyede ya da bunun içerisine fabrika da ekleyebiliriz. Burada çalışan güvenlik görevlilerinin avantajlarını ve dezavantajlarını şöyle bir ele alalım. Şimdi şantiyede, e, biraz daha sakin ve kontrollü bir ortam var. Yani en azından hani sadece şantiye alanında ya da fabrika alanında burada işi olan kişiler gelir. Yani buraya işi olmayan, e, burayla alakası olmayan kişiler çok fazla gelmez. Bu yüzden de daha sakin ve kontrollü bir ortamda çalışırsınız. E, ve buradaki yetki kullanımı daha nettir. Yani nedir? Şantiyede işi olmayan adamı içeriye alma. Net. Yani net bir yetki, e, var. Net uygulayacağınız bir kural var. Bunun dışında tabii ki de hani çevre güvenliğidir, şantiyenin güvenliğidir vesaire, bunları zaten almanız gerekiyor. Bu konulara zaten ekstradan girmiyorum. Kendi yetkilerinizi biliyorsunuz. Bir de E, mesela alışveriş merkeziyle kıyasladığımız zaman prosedürler daha az ve sadedir. Hani dediğim gibi nedir? E, şu saatler arasında buraya iş makinesi girecek, bu saatlerde girmeyecek, şu personel şu kapıdan giriş yapacak, bu kapıdan giriş yapmayacak gibi sade ve net prosedürler vardır. Ee, tabii ki alışveriş merkezinde ayakta duruyorsunuz ancak şantiyede de bazı kapıları kontrol vesaire bunun gibi bir devriye görevleri verildiğinde fiziksel olarak aktivite e, daha fazla olabiliyor. Bu da bir e, unsur. Şunları da yazmışız. Risk farkındalığı gelişir demişim ve ekipman ve malzeme kontrolü tecrübe kazandırır. Yani bunlarda şöyle bir şey var. Siz nelere dikkat etmeniz gerektiğini şantiyede biraz daha fark edersiniz. Artı olarak burası riskli bir ortam olduğu için hani biraz daha böyle gözü açık uyanık olmanız gerekir. Bunu da öğrenmiş olursunuz. Dezavantajları nelerdir? Hemen bunlara e, <clears throat> değinelim. Şimdi alışveriş merkezlerinde ne dedik? Hava şartlarından çok etkilenmiyorsunuz dedik. Ama şantiyelerde durum böyle değil. Şimdi bazen bazı şantiyelerde artık tabii son zamanlarda illaki bir güvenlik kulübesi ya da güvenliğin durabileceği bir konteyner tarzı bir kulübe veriyorlar. Ee, ancak bazı şantiyelerde işte ısıtma sistemleri yetersiz ya da yazın işte serinleme olayın sıkıntı, dışarıya çıkıyorsun, çamurudur vesairesidir, tozu toprağıdır. İklim koşulları, hava koşullarından daha fazla etkileniyorsunuz şantiyede. Fiziksel riskler çok daha fazla. Siz devreye atarken şantiyenin tehlikeli bir yerinden geçerken Allah göstermesin şantiyede bir çökme, işte bir kaza vesaire meydana geldiğinde burada sizin yaralanma, hatta belki de hayatınızı kaybetme riskiniz var. Burada riskler daha fazla yüksek. Bazı bölgelerde, bazı yerlerde tek başına çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da diğer bir risk. Hani Allah göstermesin, hep zaten bizim çoğu güvenlik arkadaşın söylediği gibi başına bir iş gelse anca sabah haberleri olur. Evet, gerçekten de maalesef böyle bir durum söz konusu oluyor. Bazı yerlerde tek başınıza çalıştığınızda bu risk her zaman mevcut oluyor. Bir de İş düzeninde dengesizlik de olabiliyor şantiyelerde. Nasıl dengesizlikler oluyor? Örnek veriyorum. İşte pazartesi günü yeni malzemeler geldi, o geldi, bu geldi. Bir bakıyorsunuz on tane kamyon malzeme geldi. Onunla kontrol et, bunu yap, abi onu oraya indirmeyin, buraya indirin, şöyle talimat geldi vesaire bir e, iş düzensizliği var, yoğunluğu var. Ertesi gün bakıyorsun bir tane kamyon gelmiyor. Ya da işte çalışma durmuş, bugün herkes izinli vesaire gibi böyle dengesizlikler olabiliyor. Bir diğer unsur da sosyal iletişim daha az. Çünkü e, çok fazla diyaloğa girmiyorsunuz. Çok fazla e, personeldir, çalışandır münakaşaya girmiyorsunuz. Bundan dolayı da sosyal iletişim bir hayli az. Bunları anlattık. Bunların dışında benim ekleyeceğim konulara girersek, şimdi kimi personel sessizliği seviyor.
Kimi personel insanla iç içe olmayı seviyor. Hani ben bunları anlattım. Avantajlarını, dezavantajlarını size elimden geldiğince paylaştım. Yine tabii ki illaki atladığım noktalar olmuştur. Sizin de eklemek istediğiniz noktalar olur. Ya da sormak istediğiniz sorular olur. Hemen videonun altına yorum yazabilirsiniz. Yine bu videonun altında yorumlarda tartışırız. Ee, buradan da tekrardan da belirteyim. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, abone sayısı yükseldikçe daha fazla özel güvenlik görevlisine ulaşabiliyorum ve hani sorunlara daha yakından e, temas edebiliyoruz. Daha çok güncel videolar, daha yeni videolar yapabiliyoruz. Ee, sizlerin desteğiyle daha çok büyüyeceğiz. Ee, bunu da böyle eklemiş olayım. Bir sanki böyle kamu spotu gibi bir mesajı iletmiş olayım. Ee, buraya kadar izleyen, dinleyen tüm arkadaşlara çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, hepinize hem normal hayatınızda hem de meslek hayatınızda başarılar diliyorum.